Bir açalım değil mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8, 9,
Hangi renk balıklar var? Hangi renk balıklar var? Masal, hangi renk balıklar var kızım? Ama önce hangi renk balıklar olduğunu da söyler misin?
10. Bu mavi.
Yeşil, mavi.
Buradaki balıkların renklerini söyle bize.
Bu yeşil.
Evet.
Bu da kırmızı.
Evet ama biz balıkların renkleri şöyle turuncu, yeşil, mavi ve bir tane de sarı var.
Bu da yeşil.
Şimdi biz bir açalım önce o balıkları. Acaba Masal Nisa kaç tane balık kurtarabilecek değil mi?
Ama bu bebek şeyleri değil mi?
Bebek neyleri?
Bebek şeyleri değil mi?
Evet.
Ama ben
Bakalım bir açalım. Ama önce açalım değil mi?
istedim. Babam da aldı.
Evet. Şimdi bakalım bir açalım bakalım.
İstedim baban da aldı. Yardım.
Evet, biz oyuncaklarımızı oyuncağı açtık ama biz kurmadık daha Masal.
Bilmiyorum.
Evet. Balıklar dönüyor. Dönüyor dönüyor. Bakalım yakalayabilecek mi Masal? Ah balıklar kaçıyor kaçıyor, tutmak yok Masal.
Ama tutmaması lazım. Hile yapma.
Aa, bir tane yakaladı Masal.
Tuttun, yakaladın. Onu bırak, onu bırak. Yakaladığını oraya koy.
Masal bir tane yakaladı. Aa, süremiz bitti.
Bir daha kuracağız, bekle.
Bir daha bir daha bir daha yapacağız şimdi. Bakalım yakalayabilecek. Ah, bir tane daha yakalandı bu balık. İki turuncu bir yeşil balığımız oldu. Bakalım. Hadi evet evet evet, balıklar ağzını açıyor. Balıklar ağzını açıyor. Ah Masal. Hadi bir daha kuracağız. Süremiz bitiyor. Evet, Masal 3 tane balık yakalayabildi en fazla şu ana kadar. Şimdi bakalım.
Yok.
Şimdi kaç tane daha yakalayabilecek? Ah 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 ah, balıklar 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 ağzını açıyor kapatıyor açıyor kapatıyor ve yakalandı, bir tane daha turuncu yakalandı. Şimdi acaba hangi balık yakalanacak? Devam Masal devam, süren bitmedi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi tekrar bir başlatalım. Süresi bitti süresi bitti. 3, 2 ve 1 başladı. Bakalım hangi balık yakalanacak? Mavi, yeşil, mavi, yeşil. Masal yakalayamıyor, Masal yakalayamıyor. Hadi biraz daha. Aa, başarısız oldu. Hadi hangisi ağzını açıyorsa onu yakala. Hangisi ağzını açıyorsa. Aa, süresi bitti. Şimdi tekrar bakalım şimdi. Bir daha kuralım. Çok kuralım ama hemen bitmesin. Çevirelim, çevirelim.
Başladı. Bakalım. Bir tane daha yakalandı. Mavi de yakalandı. Şimdi burada iki tane balık kaldı. Acaba hangisi mavi mi yeşil mi? Blue, green. Acaba hangisi? Masal, aferin sana. Son bir tane kaldı. Şimdi tekrar kuralım. İyice çevirelim. Çevirelim bakalım. Acaba hangisi yakalanacak? Ve son bir balığımız kaldı. Bakalım Masal Nisa süre bitmeden ağzını açtığında. Evet. Açtı, kapattı. Ah, yakalanmıyor ve yakalandı. Bravo Masal Nisa. Oyunu kazanan Masal Nisa oldu. Tekrar oynayalım mı Masal?
Anne dursun.
Dursun mu?
Turuncu da dolduralım mı?
Durdu. Şimdi önce balıkları tekrar yerine koyuyoruz. Hadi koyun bakalım. Ah, ters değil, ters değil. Karışık koyabilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Evet, evet, evet. Son iki tane balığımız daha kaldı. Evet. Turuncu ve mavi. Evet, kim yerleştirecek, kim ve evet. Şu an tekrar kuracağız. Bakalım Masal Nisa ne kadar sürede yakalıyor bu yaramaz balıkları. Bravo. Biz oynamaya devam edelim. Birazdan babasıyla Masal oynayacak. Bakalım kim yenecek?
Yeşil yakalandı, hemen bırak onu.
Oo, yeşil yakalandı. Bravo Masal. Çok çabuk yakaladın.
Hadi bu devam et, devam et, devam et.
Hadi devam, devam, devam. Hangisi ağzını açtıysa. Evet, evet, evet. Ah, kaçırdın, kaçırdın. Ya tüh, kaçırdın. Tekrar, tekrar misin? Bütün balıkları yakalıyorsun Masal Nisa. Ah, çok güzel. Hadi hadi devam devam ve yakalandı. Bir tane daha yakalandı. Son iki balığımız. Evet, son iki balığımız kaldı. Son iki balık da yakalandıktan sonra oyunu kazanan Masal Nisa. Evet, yeşil de yakalandı. Bravo Masal'a, bravo. Bakalım ve son bir turuncu. Açtı ağzını, kapattı, yakalayamadın. Ve acaba kim kazanacak? <laughs> Öğrenmiş, öğrenmiş. Bak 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 bak.
Aa, yakalayamadı.
Ah, balık mı kazanıyor? Aa, bir daha bir daha bir daha.
Açmadı ağzını, açmadı ağzını.
Açmadı ağzını. Son şansın Masal Nisa.
Çok mu zor oldu bu defa? Öyle sallama kızlar.
Son şansın. Hadi bakalım. Çok hızlı dönüyor, çok hızlı dönüyor, çok.
Çok zor oldu.
Evet, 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 evet. Aa, yakalanmak istemiyor bu balık.
Ya.
<laughs> Hayır, tutmak yok, hile yok.
Hile yapma.
Evet hadi devam devam devam. Çok az kaldı ve bravo. Alkış kızıma. Ve kazanan Masal Nisa oldu. Şimdi biz tekrardan koyalım. Değil mi Masal Nisa? Zevkli bir oyun mu?
Ama doğru tekrar biraz.
Evet. Biz tekrar video çekeceğiz ama daha sonra babasıyla yarış yapacak Masal. Acaba babası mı kazanacak, Masal Nisa mı? O zaman biz balıklarımızı yerleştirelim.